Arkadaşlar Alp bakın SCP oldu. SCP!
Aa!
Allah! Ama karakteri ben.
Yemin ederim.
Herkes Mete.
Gel buraya. Yemin ederim.
Herkes Mete oldu.
Gel buraya.
Lan Yükü ve Elif'i de kovalayacak. Niye ağlıyorsun? Sen gerçek SCP misin? Mete'sin sen.
Olamaz. Oo.
O ölüyor.
Mete. Benim.
Ölüyor SCP. Alp'e dönüştü. Lan Alp nerede?
Mete.
Öldü sanırım. Ne şaka şaka. Ölmüyor. Sesleri geliyor ama göremiyorum. Nerede? Görenler yorumlara yazsın. Aa, düştü.